Merhaba arkadaşlar. YKS fizik dersi için sıvıların kaldırma kuvveti konusuyla devam edeceğiz. Sorumuz şöyle sorulmuş. Bir K, L ve M sıvıları varmış. Bu sıvıların kütle ve hacim grafiği de şurada, şu aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Şimdi özdeş ve küp şeklinde 3 adet buz parçası da her bir sıvıya yavaşça bırakılıyor ve buzlar denge konuma geldikten sonra aşağıdakiler gözlemleniyor. K ve L sıvılarında buz parçalarını etkeden kaldırma kuvvetlerini soruyor. Yine M sıvısının kaldırma kuvvetini değerlendirmemizi istiyor. Sonra bunların hepsini değerlendirmemizi istiyor. Şimdi bir bakalım. Buzun kütlesi de 0,9 gram bölü santimetre küp olduğunu bize burada gösteriyor. Şurada veriyor sorunun en aşağısında. Şimdi yukarıdaki K, L, M sıvılarının öz kütlesini bulalım. Öz kütlesi neydi? Kütle bölü hacimdi. Yani gram bölü santimetre küp cinsinden M bölü V. Şimdi K'nın bakalım buradaki öz kütlesine 50 bölü 10. Yani buradan 5. Yine buradaki birimler aynı. L'ye bakıyoruz. 50 bölü 50'den 1. Bir de M'ye bakıyoruz. 3 bölü 5. Pardon, evet, M'ye bakıyoruz. 3 bölü 5. O da 0,6 oluyor. Bunların birimleri gram bölü santimetre küp. Şimdi buzun öz kütlesi de 0,9 gram bölü santimetre küp. Yani ne oluyor? O zaman şuradan farklı bir kalem alayım. Mavi bir kalem alayım. Şimdi K'ya geldiği zaman K'nın öz kütlesi 5, sıvının, buzun öz kütlesi 5'ten az. O yüzden burada havada kalacak, yüzecek. Buz yüzecek. L yine 0,9'dan fazla bir buz burada da yüzecek. Fakat M de sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden küçük olduğu için bunu taşıyamayacak ve batacak. O yüzden burada da batma söz konusu. Şimdi K ve L sıvılarını buz parçalarını etkeden kaldırma kuvvetleri eşittir demiş. Nasıl eşittir bakalım. Şimdi K ve L de yüzüyor. Bunlar dengede. Dengede olduğu için de bunların yukarı doğru bir F kaldırma kuvveti olacak. Sıvıların aşağı doğru da bir G ağırlıkları olacak. Yüzdüğü için de ve bu G'leri de aynı olduğu için de ağırlıkları, çünkü bunlar özdeş bir küp parçaları, buz parçaları. O yüzden bunları etkeden de kaldırma kuvvetleri eşittir. M sıvısındaki buz etken kaldırma kuvveti en küçüktür. Evet, çünkü batıyor. Battığı zaman burası yine G, burası yine F kaldırma kuvveti, sıvının kaldırma kuvveti. Burada G büyüktür F kaldırmada olduğu için burada da kaldırma kuvveti en küçüktür. Çünkü cisim batıyor. Buzları etken kaldırma kuvvetleri K büyüktür, L büyüktür, M demiş. Hayır değildir. KL eşittir. KL büyüktür de M'den oluyor. Yukarıdaki iki maddede de gördüğümüz gibi bu yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2 D şıkkıdır.